Evet, vadesi, vadesinde alamadığımız alacağın, sonraya sallanan alacağın değer kaybı ile alınması elbette caizdir. Ama değer kaybı nasıl hesap edilecek? Oraya geliyoruz. Değer kaybını bizimkiler hemen diyorlar ki bu parayı verdiğim zaman bu para kaç dolar yapıyordu ya da kaç gram altın yapıyordu? Şu kadar. Şimdi sen ödediğin zaman bu kaç dolar kaç gram altın yapıyor? Şu kadar. Öyleyse öde. Bunu hakkaniyetli görmüyoruz. Niye? Önce şunu söyleyelim. Değer kaybı ile tahsil etmek caizdir. Madde bir bu. İki, iki, değer kaybını hesap ederken ileriye yönelik tahmini hesap değil, geriye doğru kesin hesap yapılır. İleriye yönelik tahmini hesap yapılırsa biz onu faiz görürüz. Mesela yüz lira verdin. Ne zaman alacaksın? Bir sene sonra. Dedin ki Türkiye'de mesela atıyorum yüzde otuz enflasyon var. Yeni sene senden otuz lira fazlasıyla alırım. Bu caiz değil. Ama parayı verirsin. Dersin ki ben getirdiğin zaman geriye doğru hesap yapar öyle alırım. Dedin. O da tamam. Adam bir sene sonra getirdi. Geriye doğru ne kadar enflasyon olmuş ya da ne kadar değer kaybı olmuş. Enflasyon rakamlarına güvenmiyorsan değer kaybı hesabı yaparsın. Geriye doğru yaptığın hesapta ne çıkıyorsa o kadar fazlasıyla alman faiz olmaz. Örnek herhalde tamam oldu. Değer kaybı peki nasıl hesap edilir? Kısa yoldan diyoruz ki tefe tüfe ortalaması. Değerini hesap ederken listeye aldığın mal sayısı, kalem sayısı ne kadar fazla ise o kadar değer kaybı doğru çıkar. Bazen de şöyle dediğimiz oluyor. Alacaklının mesleği diyelim ki bina yapıp satıyorsa, orada temel mallar nelerdir? Metreküp betondur, demirdir, işçi yevmiyesidir, efendim çimentodur, fayanstır, bilmem kerestedir, şudur budur. on kalem mal çıkardık. Buna göre o para şimdi ne kadar ediyor? Bu da bir hesaptır. Bu arada Merkez Bankası'nın da bir programı var. Başka programlar da var. Ona giriyorsunuz. Ki Merkez Bankası'nın programı bin dokuz yüz seksenden bu yanaki hesabı veriyor. Bir de bir ay öncesinden itibaren veriyor. İçinde bulunduğu ayı normal olarak hesap etmediği için onu veremiyor.
O da bir kolaylık. Başka hesaplar da var, tekrar söylüyorum. Giriyorsunuz. Mesela bin dokuz yüz doksanda verdiğin bin lira iki bin yirmi beşin Aralık otuz birde kaç para ediyor? Mesela giriyorsunuz, hesapla diyorsunuz, hemen size veriyorum. Duyduğuma göre iki yüz kadar malın ortalamasını alarak veriyormuş. Böyle bir hesap olursa bu doğru olur. Yoksa tek başına dolar, tek başına altın ölçü değildir. Çünkü bazen öyle oldu ki geçmişte döviz bir günde dörde katlığı, kat, katladığı zamanlar oldu. Mesela bir otuz sene önceki bir döviz şeyini iyi hatırlıyorum. Mark, Alman markı yedi buçuk lirayken ertesi sabah kalktı ki otuz lira olmuş. Mesela. O zaman bunu tek başına nasıl ölçü alırsın? Halbuki eşya fiyatlarına baktığın zaman bir değer kaybı yoktu. Dövize göre aşırı bir değer kaybı vardı. Eşyaya vurduğun zaman değer kaybı yoktu. Dolayısıyla herhangi tek bir maddeye bağlı olarak değer kaybını hesap etmeyi hakkaniyetli görmüyoruz. Değer kaybı ile almak caizdir. Değer kaybı ileriye doğru tahmini yapılmaz, geriye doğru gerçekçi yapılır. Bunları kullandığın zaman alacağın netice caiz olur, doğru olur diyoruz.